Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalımdan hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var. Zemini beyaz, üzerinde sarı çiçekleri olan hoş bir yazmam var. Buna uygun da gerçekten çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz bir tığ oyası modeli çıkarmaya çalıştım kızlar. Hoş oldu, güzel oldu. Ben beğendim. Birazcık zahmetli ama yapılmayacak, yapamayacağınız bir model olmadığını düşünüyorum. Güzel oldu. Şöyle iki tane motif çıkardım ben arkadaşlar sizler için. Hemen üçüncüyü de sizlerle birlikte yaparak modelimizi tamamlayacağız inşallah. Modelimiz şöyle. Alt yeşil kısmını tepelerle yaptım. Üzerini de mekik oyasından böyle tığa çevirmeye çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla güzel oldu. Dediğim gibi farklı hoş bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ee, ve yazmalarınızı böyle hoş bir tığ oyası modeliyle süslemek istersiniz diyorum. Benim yazmamın içerisinde yeşil olduğu için alt zemin kısmını yeşil yaptım. Sizler beyazla yapabilirsiniz bu e, modeli arkadaşlar. Alt yeşille yaptığım tepesini beyazla da yapabilirsiniz. O şekilde de güzel olur. Hani nacizane benim size küçük bir e, önerim oldu. Benim dediğim gibi yazmamda yeşil olduğu için ben altını yeşille değerlendirmek istedim. Hemen şöyle yazmamızı toparladık ve e, iki zincir çekerek tığ battığımızı yapıyoruz. İlk tığ battığımızdan girip sık iğne ile kapattık. Şimdi şöyle ilk başlar gibi başlayayım ki net olsun. Şimdi ilk tığ battığımızda yazmamızın köşesinden ilk tığ battığımızdan girdik, kapattık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, altı oldu. iki, üç, dört girdim, kapattım, yedi. bir, iki, üç, dört kapattım, sekiz. bir, iki, üç, dört zincir kapattım, dokuz. Teli kaçtı kızlar. dokuz. bir, iki, üç, dört <clears throat> zincir çektim. Sıradaki tığ battıma kapattım, on. Şimdi bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bu şekilde tığ battığımızı yaptık. Şimdi ilk başlarken beş tane yapın kızlar. Bakın şöyle ben üçüncü motifi kuracağım için o şekilde yaptım. Şöyle ilk başlarken ilk beş tane tığ battısı yapacağız. beş tane tığ battısı yapın. Geri dönün. Sonra üzerine beş, dört, üç, iki, bir olarak şöyle tepemizi tamamlayın. Daha sonra bitirdikten sonra şu aramız on tane.
Hani şuraya on tane e, tığ battının üzerine on tane bu şekilde yuva yapacağız. Dörder zincir çekerek on tane bu şekilde yuva yapacağız. Ama ilk başlarken şöyle beş tane yuva yapacağız. Dörder zincir çekerek daha sonra beşten geri döneceğiz. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi başta beş tane boştan yere kalmasın ilk uç kısım olarak. Şimdi bir tane zincir çektim, yazmamın tersini döndürdüm. İlk yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, kapattım. iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, kapattım. üç, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, kapattım. dört. Bakın alttaki bir, iki, üç, dört, beş. Üste çıktığımızda bir, iki, üç, dört. dörde düşürdük. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Hemen dibindeki yuvadan girdim, kapattım. Arada bir, iki, üç, dört, beş tane de arada kalıyor. Toplam on tane başladık. beşinciden döndüğümüzde şu beş tane de ara mesafesi kalıyor kızlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. üç oldu. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. ikiye düşürdük. Bir zincir çektim, tekrar düzünü döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya girdim, kapattım. Bakın azalttık. beş, dört, üç, iki ve en üstteki tepemiz bir olmak üzere sırayla azalttık kızlar. Biraz bulanık mı? Evet. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın on tane altına dörder zincir çekerek yuvamızı yaptık. Şu beşinciden geri döndüğümüzde beş, dört, üç, iki, bir olarak tepelerimizi tamamladık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki, on üç çekelim. on üç tane zincir çektim. Bir tane tığ batısı bırakıyorum. Hemen ikincisinden girdim. Kapattım. Bir tanesini bıraktık. İkinci tığ battığımızdan girdik. Kapattık kızlar. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tekrar sıradaki tığ battısına girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim. Kapattım. Şimdi bu şekilde yine on tane tığ battısı yapacağız. Dörder zincir çekerek on tığ battığımızın üzerine on tane yuva yapacağız. Onuncusundan geri dönüp beş tanesine tepe yapacağız. Yani beş, dört, üç, iki, bir olarak tepe yapacağız. Arada da beş tane mesafe bırakacağız kızlar. Şimdi ben yeşil ipimi kopardım artık. Çünkü yeşilli işimiz bitti. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Şu şekilde yeşilli işimiz bitti artık.
Evet. Şimdi hemen sarımı alacağım ben. Sarımızla devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen tığımın üzerine sabitledim. Şöyle tepedeki dört zincirle yaptığımız en üst yuvamızdan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığım ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Dörtlü trabzan yaptık. Birazcık netliğimizde sorun var. Evet, dörtlü trabzan yaptık. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Şimdi o yaptığım aradan girdim. Tığımın üzerine ilmek aldım bakın. iki oldu. Girdim aradan, kapattım. Tığımın üzerine ilmeğimi aldım. üç oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. dört oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. beş oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. altı oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. yedi oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane bu şekilde tığımın üzerine ilmek aldım. Yaptığım dörtlü trabzanın altından girdim. on iki tane ilmek aldım. Şimdi şu parmağıma sardığım ipimi tutuyorum. Tepeden hepsini birden çektim. Tığımın üzerinde bir tane ilmeğim var. Bir de şu parmağımla tuttuğum, bakın kızlar. Parmağımla tuttuğumu da tığımın üzerine geçirdim. İkisini birden çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tersini döndürüyorum. Şu, şu aradan giriyorum. Bakın ilk dört zincir çektiğimiz trabzanımızın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çekip tekrar yazmamın düzünü döndürdüm. Yaptığım aradan giriyorum, kapattım. Bu birinci kipriğimiz. bir, iki zincir çektim. Aynı yerden giriyorum, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, dört oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, yedi oldu. yedi tane bu şekilde kipriğimizi tamamladık. Bir zincir çektim, tığıma ipimi iki kere aldım. Yine aynı tepedeki yuvama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim, ilmeğimi hafif uzattım. Yaptığım dörtlü trabzanın altından girip tekrar on iki tane ilmek alacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar on iki tane ilmek aldım. Şu ipimi parmağımla tutuyorum. Hepsini birden çektim. Tığımın üzerinde bir tane ilmeğim var. Bir de parmağımla tuttuğum var. İkisini birden sıkı bir şekilde şöyle sıkalım arkadaşlar burayı. İkisini birden çektim. Kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim.
Yazmamın tersini döndürüyorum. Şu iki motifimizin, iki dolgumuzun ortasından girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yazmamı tekrar düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yedi zincirle yukarıdaki tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, yedi oldu. Tekrar bir zincir çektim, tığım ipimi iki kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Dörtlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz kızlar. Bakın girdim. Sırayla üç oldu, dört oldu, beş oldu, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden kapattım. Bak şu ikisini birden ilmeğimi tuttum, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar tersini döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İki motifimin ortasından bakın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. yedi zincirle yaptığım yuvama girdim, kapattım. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci kipriğimi ikişer zincir çekerek tamamladım. Bir zincir çektim. Son kez tığ ipimi iki kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Dörtlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Dörtlü trabzanımın altından girerek tekrar tığımın üzerine eşit boylarda on iki tane ilmek alacağım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Parmağımda tuttuğum ilmeğimi de tığıma takıp ikisini birden kapattım. Yazmamı tekrar tersini döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İki motifimin arasından giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, üç zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Yaptığım yedi zincirle yaptığım aradan girdim, kapattım kızlar. Tekrar ikişer zincir çekerek yedi tane kiprik yapacağız. üç, dört, beş, altı, son kez yedi. yedi tane kipriğimi yaptım. Şimdi şu tepede kapattığım noktadan girdim. Tepede kapattığım noktadan bakın girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şu aynı yuvama geldim. Sık iğne ile kapattım kızlar. Bir zincir çekip artık ipimizi koparıyoruz. Bakın. Hiçbir zorluğu yok. Gerçekten çok güzel, çok hoş. Böyle kalıp gibi bir tığ oyası modeli olacak. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel, çok farklı bir tığ oyası modeli. Bakın. Ütüsüz bile gerçekten çok şahane duruyor. Yazmamızın tersinden üzerine tülbent kapatarak güzel bir de ütü yaparsanız gerçekten çok şahane olacak bir tığ oyası modeli oldu. Şöyle yakından görmek isteyen arkadaşlarıma şöyle düzgün bir şekilde tutmak istiyorum. Birazcık bulanık sanırım. Şöyle ekran resmi bırakacağım size ama şunları şöyle alırsam evet şu şekilde. Evet kızlar, modelimiz bu şekilde oldu. İnşallah beğenirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizlere güzel bir anlatım sunmaya çalıştım. Şöyle bir ekran resmi bırakalım. Evet. Modelimizi beğendiyseniz beğen buton, beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.